Merhaba sayın seyirciler, Mercek'e hoş geldiniz. Ee, bu videomuzda Fenerbahçe ve Trabzonspor'un U E F A'dan aldığı Finansal Fair-Play cezalarını inceledik. Öncelikle Finansal Fair-Play nedir ona bir bakalım.
U E F A'nın iki bin on yılından itibaren çalışmalarına başladığı bir uygulama.
Hı hı.
Ee, kulüplerin finansal seviyelerini daha sürdürülebilir bir hale getirmeyi hedefliyor.
Evet.
Böylelikle Avrupa futbolunu daha bir iyi bir konuma taşımak ana hedefi denilebilir.
Evet, stabil tutmaya çalışıyorlar ekonomiyi.
Hı hı.
iki bin on bir yılında uygulanmaya başlıyor bu ve her geçen yıl e, gelişerek devam ediyor.
Gelişerek devam ediyor denebilir.
Evet.
Ee, iki bin on bir yılında önce, e, kulüpler borçlarını, daha doğrusu vadesi geçmiş borçlarını ödedikten sonra Finansal Fair Play'den geçme aşamasında olurken iki bin on üç yılından itibaren de gelir gider dengelemesi UEFA tarafından Finansal Fair Play kapsamında uygulanmaya başlanıyor.
Evet, Mayıs iki bin on dört bir deadline'dı bütün kulüpler için.
Hı.
Mayıs iki bin on dörtten itibaren e, affedilmeksizin bütün kulüpler e, Finansal Fair Play.
Hı hı. Aynen. Yaptırımlarıyla birlikte bu uygulama başlamış oldu.
Evet.
Dediğim gibi iki bin on dörtte, on dörtte asıl.
U E F A bunu neden yapıyor peki? Finansal Fair Play e, neden var? Biraz ona değinelim istersen.
Hı hı. E, kulüplerin yönetimini, e, daha organize ve daha, e, sistemli bir hale getirmek denebilir amaçlarından biri.
Evet, çünkü sadece ülkemizde değil Avrupa'da da e, uzun zamandır büyük kulüpler özellikle rasyonel olmayan sponsorluklar ve de başkanların finanse etmesiyle e, ilerliyor.
Hı hı.
Stabil bir ekonomileri, finansları yok.
Hı hı.
Ve dolayısıyla UEFA bunu bir standarda oturtmak istiyor.
Hı hı.
E, Finansal Fair Play adıyla da bunu Avrupa kulüplerine dayatıyor.
Aynen öyle.
Özellikle tesisleşme ve altyapıyı ön plana çıkartmak istiyorlar.
Hı hı.
Aslında sadece bu kadar da değil. UEFA Finansal Fair Play'i getirirken sadece bir ekonomik stabilizasyonun dışında kendi organizasyonlarını da korumak istiyor.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü sonuçta Finansal Fair Play'e uymadığı takdirde kulüpler bir süre sonra U E F A'nın düzenlemiş olduğu organizasyonlar da sekteye uğrayacak.
Hı hı.
Bu yüzden altyapılar, tesisleşmeler ve geri ödenebilir maaş düzenleri U E F A'nın desteklediği ve istediği bir olgu.
Hı hı. Hı hı. Hatta dayattığı denilebilir yani kurallı bir şekilde.
Evet.
Kısacası, e, Avrupa futbolunu sürdürülebilir bir hale getirmek temel amacı denilebilir.
Evet.
E, burada uygulanan kulüp lisansı sistemi var her yıl.
Evet, bu sistemi getiriyor UEFA.
Hı hı.
<clears throat> Her kulüp senenin başında şeye girmeden önce, Avrupa kupalarına girmeden önce U E F A'dan bir lisans talep ediyor.
Hı hı.
Lisans, bu talebi eskiden de bir lisans vardı ancak bu lisans şu an artık Finansal Fair Play ile beraber verilmeye başlandı.
Hı hı.
Daha önce sadece a-, asgari ihtiyaçları giderdiğinde kulüpler bu lisansı alabiliyordu.
Hı hı.
Ama artık e,
Hı hı. Şu an Finansal Fair Play şartlarını da karşılaması gerekiyor.
evet, kesinlikle.
E, U E F A'nın en büyük burada baktığı e, kıstas, tabii ki bütün ekonomik defterler karıştırılıyor lakin vadesi, vadesi geçmiş borç istemiyorlar.
Hı hı. Aynen öyle.
E, vadesi geçmiş borçlar, e, hak, e, borcu olan kulüplerin e, U E F A'dan lisans almaları çok zor artık, hatta imkansıza yakın. Kısa vade ve uzun vadeli borçlar gelirle beraber dengeli olduğu sürece UEFA bunlara izin veriyor.
Hı hı. Hı hı.
E, bir idealde aslında aradaki farkın, gelir gider farkının beş milyon euro olması söz konusu.
Hı hı. Ama bu hedefe uzun vadede ulaşmayı planlıyor ve e, yıllar için plan yapılmış.
Evet. Şu an ne kadardı sınır?
E, şu an otuz milyon euro, e,
As, azami bir sınır var.
aynen öyle. Maksimum kulüplerin gelir gider açığı olabiliyor.
Neye göre otuz milyon kulüpler değişiyordu?
E, kulübün e, büyük yani kaynaklarının ve büyüklüğünün karşılayabileceği seviyeye göre e, UEFA araştırmasıyla bunu belirliyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani her kulübe otuz milyon sınır diye bir şey yok. Kendi araştırmalarıyla bunu belirliyorlar. otuz milyona kadar izin verebiliyorlar şu aşamada ama uzun vadede bunun azaltılmasını istiyorlar kulüplerden.
Yani kulübün gelir e, kalemleri fazlaysa ve potansiyeli yüksekse şu an UEFA otuz milyona kadar göz yumuyor.
Hı hı.
Ve vadeli bir şekilde de bunu beşe düşürmek istiyor.
Hı hı.
Bunu da nereden biliyoruz? İlk adımını iki sene önce attılar. Normalde kırk beş milyon euroluk bir fark vardı gelir gider arasında.
Hı hı.
Buna göz yumuyordu UEFA. iki yıl öncesinden beri otuz milyona indi bu fark.
Hı hı.
UEFA kulüplerin mali tablolarını incelerken üç yıllık bütün raporlarına göz gezdiriyorlar. üç yıllık bütün bilanço önemli.
Hı hı.
Her yıl e, belirli bir standardı sahip olması gerekiyor kulüplerin. Bir yıl kar etmiş, bir yıl zarar etmiş olmaları bir anlam ifade etmiyor.
Hı hı.
üç yıl boyunca e, gelir gider dengesinde bir bozukluk olursa eğer, o zaman UEFA bunu önce soruşturmaya
Hı hı. Hı hı. Daha sonra da yargı kurulunda e, yaptırıma dönüştürüyor gerektiğinde.
tabi tutuyor. Evet, dönüştürüyor gerektiğinde. Şimdi istiyorsan biraz onunla ilgili şeyler verelim.
Aynen öyle. E, nasıl bir inceleme sürecinden geçiriyorlar kulüpleri ona bakalım.
Ayrıntılar verelim. Evet.
E, bir kurul oluşturmuş UEFA Kulüp Finansal Kontrol Komitesi adında.
Hı hı.
E, burada araştırmacılar görev yapıyor öncelikle kulüpleri incelemek için.
Hı hı.
Ve bir kulüple ilgili bir baş araştırmacı inceleme başlatıyor. E, gerekli görürse de soruşturma açıyor. Ardından gerekli belgeleri ve kanıtları topluyor. Burada baş araştırmacının bazı yetkileri var. E, davayı düşürme yetkisi var inceledikten sonra.
Hı hı.
E, sanık kulübün rızası ile bir uzlaşmaya gitme şansı var.
Hı hı.
Veya sanık kulübün rızası ile kınama veya yüz bin euroya kadar ceza verme şansı var. Bunların dışında daha büyük bir e, aykırılık tespit ettiyse konuyu yargı kuruluna taşıyor.
Evet, olay yargı kuruluna taşındığı takdirde UEFA Kulüp Finansal Kontrol Başkanı bu sefer işin içine giriyor. Çünkü bir kulübün e, kulüp hakkında bir cezai işlem yapılabilir yapılamaz söz konusu bir karar, karar verilecek.
Hı hı. Hı hı. Kararı verilecek.
O yüzden o dahil oluyor. Bu dakikadan sonra artık sanık yeni bir belge gönderemiyor sanık kulüp.
Hı hı.
E, o zamana kadarki belgeler inceleniyor yeniden. Tıpkı komitenin incelediği gibi.
Hı hı.
E, eğer yargı kurulu gerekli görürse e, sanık kulüpten bir savunma talep ediyor.
Hı hı.
Savunma kulüp gelip savunmasını yapıyor ve buna göre e, bir karar veriyor
Hı hı. Hı hı. Peki bu kararlarda e, nasıl yaptırımlar var?
yargı kurulu. E, öncelikle davayı iptal edebilir. Yani haklı bulabilir sanık kulübü.
Hı hı.
İkincisi söz konusu kulübün e, UEFA yarışmalarına girişini tamamen engelleyebilir. Yani men edebilir.
Hı hı.
Belirlemiş olduğu disiplin, ki bunu e, buna değineceğiz. E, disiplin uygulamalarını harekete geçirebilir veya baş araştırmacının kararını bekler, değiştirir ya da tamamen geri çevirir.
Hı hı.
Şimdi biraz disiplin uygulamalarına e, istiyorsan değinelim.
Hı hı.
Nedir bunlar? Aslında çok e, bilindik şeyler.
Uyarı, kınama, para cezası, puan silme, UEFA gelirlerine el koyma, UEFA organizasyonlarında yeni oyuncuların kaydedilmesini yasaklama, UEFA organizasyonlarında kulübün kayıt ettirebildiği oyuncu sayısını sınırlama, oyuncu giderlerine limit koyma, e, yarışmalardan diskalifiye etme, şampiyonluğun ya da ödülün geri alınmasına kadar e, disiplin cezaları uygulayabiliyor bu yargı komitesi.
İçinde. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet. Bunların birçoğunu hem biz gördük hem de bizim kulüplerimizde de uygulandı.
Aynen öyle.
Galatasaray ilk defa finansal fair play'den e, e, men edilme cezası alan kulübümüz.
Hı hı.
Galatasaray bir yıl gidemiyor. Bu sene çekecek cezasını eğer kupayı alırsa, alamazsa bir sonraki seneye sarkacak cezası. E, şimdi de Fenerbahçe ve Trabzonspor'un başında bu cezalar var. Peki Trabzon'la e, Fenerbahçe nasıl cezalar aldı?
Aynen öyle.
Biraz ona bakalım.
Ee, Trabzonspor'da Fenerbahçe'de aslında e, bu mali fair play aşamasında e, uzlaşma yoluna gittiler.
Evet.
Yani belli taahhütlerde bulunarak bir anlaşmaya vardılar UEFA ile.
Hı hı. Bir sözleşme imzalandı UEFA ile karşılıklı olarak.
Aynen öyle. Ee, sözleşmenin şartlarına da biraz bakalım istersen.
Evet.
Öncelikle yapılandırma aşamasında e, iki bin on altı sezonundan itibaren.
iki bin on altı iki bin on yedi yani önümüzdeki sezondan itibaren yaklaşık dört yıl.
Hı hı.
Yani iki bin on altı iki bin on yedi, iki bin on yedi iki bin on sekiz, iki bin on sekiz iki bin on dokuz ve iki bin on dokuz iki bin yirmi.
Hı hı.
dört yıl boyunca Fenerbahçe mali tablosunu yavaş yavaş düzeltmeyi taahhüt ediyor. Şimdi bunun, ondan sonraki maddelerde de bunu ayrıntılandırıyorlar.
Aynen öyle.
Onlara bakalım şimdi istiyorsan.
Hı hı. Öncelikle e, iki bin on dokuz iki bin yirmi sezonunda U E F A'nın başa baş hesap kriterlerine tamamen uygun bir e, şekle kulübü getirmeyi taahhüt ediyor bu anlaşmada kulüpler.
Evet. İlk yıl e, biraz kendine gelme süreci ve ondan sonraki üç yıl.
Hı hı.
Çünkü biliyorsunuz UEFA üç yıllık sürelerde raporlamayı yapıyor. üç yıl süre, bu üç yıl süresince Fenerbahçe e, belirli aşamaları geçerek U E F A'nın istediği standartlara gelmeyi taahhüt etmiş. O yüzden dört yıllık bir anlaşma zaten.
Hı hı. Aynen öyle. Ee, bu Trabzonspor için iki bin on sekiz iki bin on dokuz sezonunda tamamlanacak herhalde bu süreç.
Evet, o iki bin yirmi, evet, üç yıllık bir süreci var Trabzonspor'un.
Hı hı.
E, onun dışında e, Fenerbahçe bu yıl için otuz milyonluk bir e, gider açığını yakalamak zorunda.
Gelir gider açığı. Hı hı.
otuz milyondan fazla bir gelir gider açığı olursa e, ihlal etmiş olacak sözleşmeyi.
Hı hı.
Ve e, ilk üç çeyreğinde Fenerbahçe'nin açıkladığı e, zarar e, yirmi beş milyon euro civarında. Son
Yıl sonu için bir açıklama daha gelecek.
evet, yıl sonu için bir açıklama daha gelecek. Şu an çok e, arada. Eğer otuz milyon euroyu geçerse eğer sözleşmeyi ihlal etmiş olacak.
Hı hı.
Fenerbahçe'nin yapacağı açıklamayı e, bekleyeceğiz sonuç için. E, onun, onun dışında şu an için bir cezayı kabul etmiş durumda Fenerbahçe.
Hı hı.
Önümüzdeki yıl ve ondan sonraki sezon için Fenerbahçe UEFA organizasyonlarına en fazla ilk yıl için yirmi iki, ondan sonraki sezon için yirmi üç oyuncu bildirebilecek.
Hı hı.
Eğer taahhütlere uyabilirse bundan sonraki yıllar için ceza kalkacak.
Kalkacak.
Olmayacak.
Hı hı.
Ee,
Yine e, burada bir maddi de bir ceza yaptırımı var.
hı hı.
E, UEFA katılım gelirlerinden yedi buçuk milyon euroya UEFA tedbir koyuyor. Ve bunun iki milyon eurosunu önümüzdeki üç sezon içinde taksitli bir şekilde tahsil ediyor.
Hı hı.
E, kalan beş buçuk euro, milyon euro için ise e, kurallara uyulması dahilinde tedbirin kaldırılacağını ifade ediyor.
Hı hı. Trabzon için nasıl o, bu durum?
E, Trabzonspor burada iki milyon euro, euroluk yine bir ceza almış. Bunun da bir milyon eurosu hemen tahsil edilecek.
Hı hı.
bir milyon eurosu kurallara uyulması halinde tekrar değerlendirilecek olarak önümüze çıkıyor.
E, bu sezon için Fenerbahçe'nin aldığı bir diğer ceza ise e, transfer, sadece transfer, transfer gelirlerinde e, gelir gider dengesinin sıfır olması gerekiyor. Yani Fenerbahçe sattığı oyuncu ölçüsünde oyuncu alabilecek, bir lira daha fazla veremez başka bir futbolcu alabilmek için, yoksa bu sözleşmeyi de ihlal etmiş olacak.
Hı hı. İhlal etmiş oluyor. Ee, burada bir de Fenerbahçe'nin e, açıkladığı mali verilere baktık.
Hı hı.
İstersen onunla ilgili bilgileri de paylaş.
Evet. Hemen vereyim. bir Haziran iki bin on beş ve yirmi dokuz Şubat iki bin on altı tarihlerini kapsayan bir rapor hazırladılar.
Hı hı.
üç çeyreklik bir rapor. Bu rapor içinde Fenerbahçe'nin e, toplam geliri, bütün varlığı e, yaklaşık altı yüz doksan milyon e, lira civarında.
Hı hı. Hı hı.
E, kısa vadeli borçları e, yedi yüz otuz sekiz milyon liraya yakınken e, uzun vadeli borçları ise üç yüz yetmiş iki milyon lira civarında. Gelir gider açığına baktığımız zaman şu an Fenerbahçe'nin yaklaşık dört yüz yirmi milyon liralık bir açığı var. E, sahip olduğu gelirle sahip olduğu borç arasındaki fark dört yüz yirmi milyon T L kadar.
Hı hı. Ama burada senin az önce bahsettiğin gibi e, mali fair play sınırı için asıl dikkate alınan geçtiğimiz üç dönemlik sezon e, ve bu sezonda uyması gereken e, otuz milyon euroluk rakam.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Bunun için zaten az önce sen de söyledin. E, hı hı, aynen öyle.
Fenerbahçe'nin açıklamasını bekleyeceğiz.
Şu an yirmi beş milyon civarında gözüküyor.
Borç otuz milyonun altında kalırsa Fenerbahçe e, sözleşmesinin ilk yılındaki taahhütleri yerine getirmiş olacak.
Şey. Hı hı.
Evet, Fenerbahçe'nin mali durumunu göz gezdirdik. Şimdi biraz da Trabzonspor'unkine bakalım.
Trabzonspor'un bu yıl açıkladığı e, üç dönemlik mali bilançoda e, toplam varlıklarının iki yüz elli milyon lira civarında olduğunu görüyoruz.
Hı hı.
E, uzun vadeli borçları yüz üç milyon lira civarında ve kısa vadeli borçları da üç yüz on beş milyon lira civarında olduğu görülüyor bu açıklamada. E, bu üç dönemde bir yıl için Trabzonspor'un açıkladığı zarar ise yüz on milyon lira olarak gözüküyor. Yani bu da yaklaşık otuz üç milyon euroya denk geliyor.
Peki Trabzonspor'un taahhüt ettiği rakam ne kadardı U E F A'ya?
Ee, bu yıl için yirmi milyon euroluk bir sınıra uyması gerekiyor gibi gözüküyor. Şu an bizim eriştiğimiz bilgilerde Trabzonspor'un.
Yani Trabzonspor çok zor durumda anlaştığımız kadarıyla. Muhtemelen UEFA ile yeniden bir yapılandırma yoluna gitmeye çalışacaklar. Ya da UEFA bir ceza verecek tekrardan Trabzonspor'a.
Hı hı.
İki kulübümüzün de mali tablosu ve e, U E F A'dan aldığı finansal e, cezalar bu şekilde. Bir süreci izlemeye devam edeceğiz. Bizi izlediğiniz için çok teşekkürler. Sonraki videoda görüşmek üzere.